Göbek fıtığı karın içerisindeki organların, özellikle omentum dediğimiz yağ dokusu ve ince bağırsakların karın duvarının en zayıf olduğu göbekten dışarıya çıkmasıdır. Doğumdan hemen sonra göbek fıtığının tam kapanmaması, hayatının sonraki döneminde uzun süre ayakta kalmayı gerektiren ya da ağır olan işlerde çalışmak, aşırı kilo alıp verme, gebelikler, KOAH ve prostat büyümesi gibi karın içi basıncı arttıran nedenler göbek fıtığına neden olurlar. Göbek fıtığının bulguları göbekte şişlik ve hayat kalitesini kötüye etkileyen, göbekten başlayıp karın diğer bölgelerine yayılan ağrı olmaktadır. Bazen bu ağrıya bulantı ve kusma da eşlik eder. Bu şişliğin boyutu göbekte oluşan yırtığa bağlı olarak küçük bir fındıktan koca bir şişliğe kadar değişebilir. Göbek fıtığının tedavisi ameliyat ile oluşan yırtığın tamir edilmesidir. Yani fıtığın tedavisi cerrahidir. Ameliyatın boyutu ve şekli fıtığın büyüklüğüne bağlı olarak küçük bir müdahaleden koca yamaların atıldığı büyük ameliyatlara kadar değişebilmektedir. Hangi ameliyatın yapılacağı, nasıl yapılacağı, size hangisinin uygun olduğu, uzman bir cerrahın yapacağı detaylı muayene ve filmlerin sonucunda karar verilecektir. Göbek fıtığından ameliyat olmazsanız ne olur? Özellikle ince bağırsakların gelip buraya sıkışması sonucunda küçük bir müdahale ile giderilebilecek sorun ölümle sonuçlanabilen koca bir sağlık problemi olarak karşınıza çıkacaktır. İşte bunlar olmasın diye göbek fıtığı olan hastalara erken dönemde ameliyat öneriyoruz. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.